Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung J yedi iki bin on beş modeli desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizinle paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce önemli bilgi vermek istiyorum. Şarjı yüzde elli üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekiyor. Peki batarya durumu zayıf, şarjım yüzde ellinin altında nasıl bir sorun olur? Telefonunuz askıda kalabilir, yazılımı çöker. Bu sorunlar olmaması için söylemiş olduğum bilgileri kayda almanız gerekiyor. Evet, şimdi biz bu modelin desen kilidini kırmak için hard reset atmamız gerekiyor. Peki hard reset nedir? Nasıl yapılıyor? Onu paylaşacağım sizlerle. Hard reset tuşlama yoluyla yapılan bir işlemdir. Ekrana kesinlikle dokunmuyorsunuz. Mesela ekranınız basmıyordur. Ekrana işiniz olmuyor. Tuşlama yoluyla yapılan bir işlemdir. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyorsunuz. Peki diyor ki İzzet Bey, benim home tuşum yok. Ne yapmam gerekiyor? Home tuşu olmayan cihazlarda power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyorsunuz. Evet, şimdi telefonu format atmak için, hard reset'i atmak için telefonu kapatmamız gerekiyor. Bazı modellerde telefonu kapatırken desen kilidi ya da şifre ister. O durumda ne yapmanız gerekiyor? Çünkü bana soruyorlar. Telefonu yeniden başlat yapmanız gerekiyor. Yeniden başlat yaptığınız zaman telefonunuz kapanır kapanmaz hemen tuşlama yapmanız gerekiyor. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyorsunuz. Home tuşu olmayan cihazlarda ise power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyorsunuz. Ama bazen yeniden başlatırken gene desen kilidi ya da şifre ister. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Mesela home tuşu olan cihazlarda telefonunuz açık kapanmıyor. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyorsunuz ta ki telefonunuz kapanana kadar. Kapandığı zaman hemen açılır açmaz tekrar tuşlama yapmanız gerekiyor. Evet, şimdi telefonu kapatmam gerekiyor. Kapandıktan sonra power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu dokuza kadar sayarak ellerinizi serbest bırakıyorsunuz. Ama üç tuşlama aynı anda yapmanız gerekiyor. Evet, şu anda ellerimi serbest bıraktım. Evet, ta ki bu robot resmi ekrana gelene kadar. Şu anda sistem güncellemesi yükleniyor. Evet, bazen bu ekrana girmeyebiliyor. Birinci aşamada, ikinci aşamada olmayabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, bu ekrana girdikten sonra mesela diyelim ki telefonunuz donmuş. Telefonu tuşlama yapmanız gerekiyor. Reboot System Now Power tuşuyla onayladığınız zaman hiçbir bilgi silinmeden telefonunuzu yeniden başlatmış oluyorsunuz. Ama şu an desen kilidi olduğu için ses tuşları kullanarak Evet, Wipe Data Factory Reset üstüne getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şurada da iki tane seçenek çıkıyor. Tekrar ses kısma tuşu kullanarak Yes'e getiriyorsunuz. Power tuşuyla onaylıyorsunuz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Ama son bir aşama var. Buradan robot sistem ne yapıyoruz? Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, desen kilidi ya da şifreyi kırmış bulunmaktayız şu an.